Abiler cümleten selamünaleyküm. Ee, yarınki olacak mezatımızda şöyle birkaç kuşu size tanıtayım. Arkadaşlar, abiler, Necdet abinin kupada yirmi bir sefer yapan gök benekli bir dişimiz beyler. Şöyle bir bakın. Dişi gök beneklimiz beyler. Alın sonuna kadar uçurun beyler. Eke bir kuşumuz. Gök benekli dişimiz arkadaşlar. Kanat kuyruk tam on beş yirmi gün oldu arkadaşlar kupaya uçalı. Hiçbir eksiği yok. Alıp bir hafta on gün sonra uçurabileceğiniz bir tane gök dişimiz. Abiler yine sonuna kadar arkasında durabileceğimiz dumanlı kuyruk. Böyle bir dumanlı kuyruğumuz beyler. Bir de araba kuyruğumuz arkadaşlar. İstediğiniz zaman uçurabilirsiniz. Hazır kuşlarımız beyler. Abiler iki, iki tane boz kirli, bir tane boz dumanlı kirli beyler. Kanatlarını dizmişler. dört beş gündür kuşlar havada beyler, metrajlı kuşlar. Arkadaşlar kuşların her zamanki olduğu gibi arkasındayız beyler. Biz iyinin peşindeyiz. İyi, iyiye hizmet etmenizi istiyoruz. Abiler şöyle üç tane aynı soy. Dediğim gibi kanatlarını kurula, kurutalı <clears throat> bir hafta on gün olmuş. dört beş gündür de havada olan kuşlarımız beyler. İyi damızlığa hizmet etmek isteyen arkadaşlar. Şöyle iki tane bozumuz var. Şöyle bakın. Meşhurlardan abiler ses getiren kuşlardan şöyle iki tane bozumuz beyler. Ayrıca arkadaşlar şöyle bir boz beneklimiz var. Maşallah. Arkadaşlar uçmuş oynamış, görevini yapmış. Bu yaşında hayvanımız üç dört yaşında bir kuş. Bu yaşında antrenmanı verip istediğiniz gibi dilediğiniz kadar uçurabilirsiniz beyler. O kadar güveniyorum kuşa. Şöyle bakın arkadaşlar. Beyler bir de şöyle bir boz erkeğimiz tek. Maşallah. Bakın arkadaşlar. Abi elimizden geldiği kadar iyi kuşları sizlere sunmaya çalışıyoruz. Kuşlarımıza iddialıyız. Abiler kuşlarımıza iddialıyız. Çıkardığımız her kuşa iddia ediyoruz beyler. Arkadaşlar pazartesi günü saat yirmi birde yayındayız beyler. Allah'ın izniyle yine böyle güzel kuşlarla karşınızdayız. Abi şimdilik Allah'a emanet olun. Pazartesi günü dokuzda görüşmek üzere beyler.
İstersen özen. Ama orijinali benim.